Merhaba arkadaşlar, ben Sibel Çelik. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyim? Bugün bu bölgelerin çok bilindik, çok ünlü olan bir markası olan Ünal Çiftliği'ndeyim. Ünal Çiftliği'ni bu bölgede tanımayan yok arkadaşlar. Peynir, yoğurt ve süt olarak hepimiz çok iyi biliyoruz. Ünal Çiftliği'nin koyun işletmesindeyim. Ve yanımda bugün çok özel bir konuğum var. Neden özel bir konuk? Hayvan işletmesinde veteriner hekim olarak Şeyma Çakır burada. Ee, Şeyma Çakır neden bugün konuk etmek istedim? Hem Ünal Çiftliği'nde hem de hayvancılık işletmesinde, koyun işletmesinde bayan olarak, veteriner hekim olarak büyük bir çiftliğin yönetiminde arkadaşlar. İlk baş Şeyma Hanım'ı tanıyalım. Şeyma Hanım merhaba.
Merhaba.
İlk baş bizi kendini tanıtır mısın?
Tabii, ismim Şeyma Çakır. Ee, veteriner hekimim. Daha yeni mezun oldum. iki bin yirmi mezunuyum Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden.
Sen bayansın, ne işin var böyle hayvan çiftliklerinde diye böyle bir söylentiler de olur. Ama sen bunları aşıp bir hayvan çiftliğinde tek başına yönetiyorsun, doğru mu?
Evet, doğru. İş başvurusu olarak ilk olarak burayla görüştüm. Ee, sağ olsunlar hani kabul ettiler. Daha sonra işe başladım. Yaklaşık iki buçuk üç aydır buradayım aslında. Daha yeni başladım sayılır.
Şeyma, ben bugün neyin mutluluğu içindeyim? Burada bir bayan veteriner hekimin çalışması gerçekten beni çok mutlu etti. Ee, bu büyük çiftlikte gerçekten bunun e, altından kalkmak biraz zor olsa gerek. Bugün sana bunun zorluklarını, bunun güzelliklerini, e, gün içerisinde neler yaptıklarını, bunların hepsini tek tek konuşmak istiyorum. Arkadaşlar da çok merak ediyorlar.
Evet.
Çünkü hayvancılık dendiğinde aklına e, biraz daha böyle e, zor işler olduğu için bir erkek gücünün gerektiğine inananlar var.
Evet.
Ee, ve ben hayvancılık işletmesinde de çalışıyorum ve oranın yöneticiliğini yapıyorum. Ee, böyle çiftliklerle de bir bayan hekimin bulunması, bunun altını çizerek söylüyorum, ee, çok güzel. Burada hangi ırk bakıyorsun Şeyma?
Biz burada Ile de France ve Merinos e, bakıyoruz. E, hayvanlarımız yurt dışından geldi. E, onlar da bu işletmeye aslında daha e, yeniler. E, amacımız burada daha çok Fransız üretimine geçmek istiyoruz. E, Ile de France e, koyunlarımız var. E, aynı şekilde Ile de France koçlarla bir katım yaptık. Fransız e, melezler, döller elde etmek istiyoruz. Aynı şekilde Merinoslar da var. Zaten bölmeyi iki bölme şeklinde yaptık. Hani bir tarafa Merinosları, bir tarafa Fransızları. Bu şekilde iki ırk üzerine şu an yetiştiricilik yapıyoruz.
Biraz daha açabilir misin bu İle de France hakkında bize?
Tabii e, Ile de France e, bizim buralarda yani çok fazla gördüğümüz bir e, ırk değil. İnsanlar da biraz merak ediyor ya Fransız koyun hani nasıl? Buraya da çok talep var. Yani gelmek istiyorlar, gezip görmek istiyorlar. E, bu Ile de France'lar bizim bildiğimiz bu bölgede yetişen özellikle Merinoslardan bahsediyorum. Onlara göre tabii daha kısa bacaklı bir ırk. E, bizim buradaki koyunlarımızın zaten çoğu anaç, e, ikiz doğum oranımız yüksek. E, ama tabii biz bu koyunlar be, e, besileri çok iyi, çok kısa sürede güzel kilo alıyorlar, et verimi yönünden çok iyi bir ırk.
E, ama hani diğer ırklara nazaran biz bunlardan süt verim beklemiyoruz. Zaten sütçü bir özelliği yok.
Ama kuzularına bakabiliyorlar mı?
Evet, zaten bizim amacımız bu yani. Kuzusuna baksın yeter düşüncesindeyiz. Kuzuları için yeterli. Mesela ikiz doğum yaptığında iki kuzusuna da bakabilecek kadar süt verimi var.
Mesela ben merinos hayvanda, Karacabey merinosunu mesela, e, Karacabey merinosunda biliyorsun hani ikizlik oranı falan yüksek.
Evet, evet.
Ama e, süt verimi çok düşük bir hayvan.
Hı hı.
E, genelde çiftlikler şöyle yapıyorlar. Hadi bir süt anne alayım, bir süt ırkı alayım, üç beş tane süt ırkı alayım, bunu ben sağayım ki e, şey sütsüz kalan hayvanlara, kuzulara bunu içireyim gibi mesela böyle bir düşüncelere giriliyor.
Evet.
Peki İle de Fransa'da bu da oluyor mu? Mesela kendi kuzusuna bu kadar çok iyi bakabiliyor mu?
Yani şöyle biz burada e, hani öyle en azından şu ana kadar böyle bir problemle karşılaşmadık. Hani e, bizde amaç şu, tabii sizin de bildiğiniz gibi kolostrum, ağız sütü bizim için çok önemli. Biz doğum olduğu zaman ki zaten çok ileri gebelere bir padoğu alıyoruz, ayrı bir e, doğum bölmesine. Ve burada doğumdan sonra e, gözlemliyoruz. Yani hani annesi dediğiniz gibi bakabiliyor mu, emzirebiliyor mu, süt yeterli geliyor mu? E, biz hani şu an için öyle çok büyük bir problemle karşılaşmadık.
Yani İle de France hakkında e, süt verimi yok ama ete gerçekten gelebilecek bir hayvan diyorsun.
Kesinlikle.
Kendi kuzulara da bakabiliyor.
Kesinlikle. Evet.
E, biz et verimimiz güzel diyorsun. Bunda hiçbir sıkıntı yok diyorsun yani.
Evet. Evet.
Burada peki ne üretiyorsunuz Şeyma?
Biz şöyle e, kasaplık kuzu üretim yapıyoruz. Satışını da yapıyoruz aynı şekilde. Bu sene ilk kez kendi damızlıklarımızı ayırdık. E, artık kendi damızlıklarımızla bir üretim yapmak istiyoruz. Aynı şekilde dediğim gibi kasaplık kuzu.
Kaç anaç hayvanın var?
Şu an burada e, iki yüz üç tane anaç koyunumuz var. E, bir tane merinos koçumuz var. E, onun haricinde elli tane kasaplık kuzumuz, yirmi yedi tane de damızlık olarak ayırdıklarımız var.
Ben gördüğüm kadarıyla burada burası büyük bir işletme ve bu kadarlık daha bir kapasiten daha var galiba.
Evet.
Ama e, hep böyle söylediğimiz gibi siz böyle ufaktan başlamışsınız. Yani bu Ünal Çiftliği'nin bir kolu, bir hayvancılık kolu.
Evet.
Burasını yavaş yavaş başlamışsınız.
Evet.
Biz de herkese zaten bahsediyoruz. Yavaştan başlayın bu işe diye. Bu gerçekten ve buranın sahipleri de arkadaşlar hepsi genç arkadaşlar, e, genç girişimciler.
Tabii.
Bu çok güzel çünkü genç girişimcilerin bu konuda gerçekten böyle e, güzel yol kat ettiklerini görüyoruz. Bunda da bu işletmede bunu gerçekleştirmişler. Yani bir sürü hayvan alıp da damlarına bir sürü hayvanlara sokup bunları yönetmeye çalışmamışlar. Sadece gördüğünüz bu işletmede şu an burası dolu. Kaç dedin anaç hayvan?
iki yüz üç tane var şu an.
iki yüz üç anaç hayvanla başlamışlar. Bu gerçekten güzel bir rakam. Yani biz önümüzü ilk baş bir görelim diye başlamışlar.
Evet. Tabii aynı şekilde mesela bu ağılımızın bir benzeri de yan tarafta var. Şu an e, birkaç tadilat kaldı. Hani dediğiniz gibi öncelikle burada bir üretim, bir satış, bir gelir elde edip hani e, kendi tabii kaybımızı görüyoruz, kazancımızı görüyoruz. Belli bir analiz yapıyoruz ve e, hani yan tarafı da hazırladık. E, hedefimiz tabii ki de büyütmek, hayvan sayısını arttırmak istiyoruz, geliştirmek istiyoruz.
E, şu an için başladık. Güzel bir yol kat ediyoruz. Ya inşallah e, ikinci ağılımızda doldurmayı planlıyoruz.
İnşallah, inşallah. Şimdi e, bildiğim kadarıyla siz bunlara yurt dışından getirdiniz bu ile de Fransızlara, doğru mu?
Evet, evet.
E, bir de gebe getirmişsiniz herhalde.
Evet.
Bu problem oluşuyor ama ben bu problemleri senden duymak istiyorum. Ne gibi problemlerle karşılaştınız bunları bir de gebe getirdiğiniz halde?
Muhakkak. Yani şöyle gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Biz bu hayvanları Macaristan'dan getirdik. Ee, gebe olarak gelmelerinin gerçekten e, dezavantajı çok fazla. Çünkü e, tam bazıları evet burada doğum yaptı ve bir problem yaşamadık. Ama bazıları ileri gebe özellikle. E, hani gelirken geldiği araçta doğum yapanlar, e, tabii ölen kuzular ya da buraya ilk indiği anda hemen aynen doğum yapıp ama kuzusuna bakamayan koyunlar. Çünkü biliyorsunuz transport zaten başlı başına bir stres koyun için.
Evet.
Ee, özellikle gebe bir koyun için bu oran daha da fazla. Ee, çok sıkıntılı, yani zaten uzun bir yolculuk oldu koyunlar için. İlk geldiklerinde burada tırnak problemi, topallıklar çok fazla. E, sıkışık bir transportta ciğer problemi aynı şekilde. E, zaten hayvan doğumdan çıkıyor, bağışıklığı zaten düşük. Yani ilk dönemler gerçekten çok sıkıntılı. Transportta gebe hayvan e, getirtmek büyük risk olduğunu düşünüyorum diyebilirim.
Yurt dışından hayvan getirecek olarak var mı bir tavsiyen?
E, şöyle e, toklu olmasını tavsiye ederim ben. Yani e, çünkü gebe hayvan, özellikle ileri gebeler e, alımda çok büyük problem yaşatıyor. Yani şöyle gebe hayvan alıyorsun ama aslında alırken bir yerde de e, bir problemi sırtlaman gerekiyor yani. Çünkü yeni geliyor hayvan zaten gebe, bazıları araçta doğum yapmış. Orada artık bir süre sonra hani hayvanların gelişini görünce şöyle bir durum oluyor. Yani e, koyun dursun da hani kuzu zaten gidecek gibi.
Evet.
Yani o yüzden e, gebe alınmamasını tavsiye ediyorum.
Şimdi ben de zaten diyorum ki eğer damızlık bir işletmeysen kesinlikle gebe hayvan getirme diyorum. Ya da diyorum ki gebe hayvan alma.
Evet.
Neden alma diyorum?
Evet.
Annesi babası belli olan kendi işletmene bir kuzunu getir. Ee, kendi hayvanını kendin koça getir.
Tabii ki.
Koçunu sal ve bunun annesi babası bütün pedigirleri be, yani belli olsun diye mesela böyle bir e, savunmam var.
Evet.
Yani gebe hayvanı mesela yurt dışından getirmek senin dediğin gibi gerçekten çok zorlukları var.
Evet.
Bir de çok önemli bir şey daha, e, başlarında ben dursun istiyorum. Yani bir mesela şey yapıyorlar, yurt dışından e, hayvan getirecekler, böyle bir firmayla anlaşılıyor.
Muhakkak. O çok önemli bir şey. Evet.
Hayvanlar getiriliyor, sıkıntılı hayvanlar, seçtikleri hayvan gelmiyor. Ee, arkadaş ben bunu seçmemiştim diyorsun. Hani ben böyle de kötülemekleri istemiyorum ama böyle sıkıntılar da yaşanıyor. Ben başlarında durma taraftarıyım.
Muhakkak.
Gitsinler kendi hayvanlarını seçsinler. Hani seçemiyorlar mı? Ee, bunu bilen biriyle gitsinler ama başlarında mutlaka dursunlar diye böyle bir e, savunmam var. Şimdi sen diyorsun ki e, biz burada et üretiyoruz.
Evet.
Kasaba et veriyoruz diyorsun.
Evet.
Şimdi e, bizim böyle bir mağduriyetimiz var zaten herkesin aklında.
Evet.
Eminim ki sizde de böyle bir mağduriyet vardır. Neden bu mağduriyet?
E, hem pandeminin böyle e, bu işletme açıldıktan sonra buna giriş olması.
Muhakkak. Evet.
E, et fiyatları buralarda nasıl Şeyma?
Biz kesime e, yirmi sekiz liradan verdik kesime hayvanlara.
Bu işletme bununla nasıl baş ediyor? Yani hani sen et fiyatları bu kadarken e, sen bu samanını, yoncanı, kaba yemini, feni yemini dışarıdan aldığın sürece bu et fiyatı seni kurtarmaz. Peki sen bunu karşılayabilmek için, gelir elde edebilmek için neler yapıyorsunuz bu işletmede?
Mümkün değil. Biz şu şekilde e, dışarıdan çok fazla hani fenli yem almıyoruz. Zaten hani bu dışarıdaki çevredeki tüm meralar e, aynı zamanda bu işletmeye ait olduğu için e, biz burada gün içinde hayvana verdiğimiz işte arpası, mısır silajı, samanı tamamen üretim buraya ait. Yani dışarıdan hani kuzular için fenli yem alıyoruz. Haricinde hani yem giderimiz çok fazla olmadığı için hani kendimiz üretim olduğu için bu şekilde. Yoksa hani dediğiniz gibi biz bunları dışarıdan karşılamaya kalksak hani e, zaten bu giderlerle dediğiniz gibi kesim ücreti, et ücreti zaten e, bizde bir kazanç sağlayacak düzeyde değil yani şu an bizi kurtarmazdı yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya bu herkes için böyle. Yani süt üretenler için de böyle, et üretenler için de, damızlık işletmeleri için de böyle.
<laughs> Muhakkak.
Gerçi biraz daha koyun bunu kurtarıyor ama e, siz de güzel bir şey yapmışsınız.
Evet.
Ben şimdi gelirken de gördüm, meralarınız falan da çok güzel. Siz zaten dışarı mera yayılımı falan da yapıyorsunuz herhalde.
Evet, evet. Yapıyoruz.
Buna ne zaman başlıyorsunuz mera yayılımına?
Ee, şöyle, Fransızları e, daha merayla çok tanıştıramadık. Biliyorsunuz biraz daha obur, e, daha çok gezmeyi çok sevmeyen, hani yiyeyim, burada durayım tarzında bir ırk olduğu için onlarla değil, daha çok merinoslarla yayalım. O da şöyle, e, zaten havalar biraz daha böyle ılık, hani daha yeni yeni şu an tam sezonu artık meraya yavaş yavaş çıkarıyoruz.
Evet.
Ama tabii e, daha çok kapalı, intensif yetiştiriciliğe dayalı olduğu için hayvanlarda e, hani öyle çok mesela rüzgarlı olduğu, hani hafif bir esinti belki hep dışarıda olan hayvanı çok etkilemez ama biz o riski atamıyoruz. Hemen e, bir yerden mutlaka bir patlak veriyor yani. Daha çok böyle sakin, ılık havaları bekliyoruz.
Sizin işletme için de çok böyle özel olmayacaksa bu hayvanlara ne gibi yemler, neler yapıyor? Rasyonunu bana biraz anlatır mısın?
Rasyonda şöyle, e, biz temel olarak dört madde kullanıyoruz rasyonumuzda. İşte e, saman, yonca kuru otu, e, mısır silajı ve arpa kullanıyoruz tane şeklinde. Hepsini kendimiz üretiyoruz. E, belli bir rasyon programı oluşturduk. Bu programa uygun olarak e, hayvanlarda her gün belirli düzeylerde bu maddelerden karıştırıp bir rasyonla besleme yapıyoruz. Tabii dönem dönem sizin de bildiğiniz gibi e, bunlarla oynamalar yapıyoruz. Biz e, geçtiğimiz iki ay önce bir koç katımı yaptık. Tabii bu sezonda arpa miktarını arttırdık. İşte koç katımdan sonra biraz daha düşürdük, kaba yem arttırdık gibi. Hani kendimiz rasyonla oynamalar yapıyoruz tabii.
Şeyma, gün içerisinde geldiğinde, sabah buraya iş, işe başladığında neler yapıyorsun?
Hı hı.
Bana bir gününü anlatır mısın Şeyma?
Şu şekilde e, sabah yemleme saatimizden önce işletmeye geliyoruz. Önce e, bir tane görevli personelimiz var, e, yemi hazırlayan. E, ben şimdi sabah ilk buraya geldiğimde Başlıyorum, bir gezinti, bir gözlem yapıyorum. Hani e, keyifsiz bir hayvan var mı, topallayan var mı ya da herhangi bir şekilde genel durum bozukluğu var mı? Böyle bir ilk başta bir gezinti ve yürüyüş. Eğer hasta görürsek mesela yan tarafta olduğu gibi hasta padokları oluşturuyoruz hemen. E, tamamen birebir hayvanla özel ilgileniyoruz. E, bu gözlemimiz bittikten sonra yeme başlıyoruz. E, yemi hazırlıyoruz e, personelimizle birlikte. Daha sonra yemi hazırladıktan sonra yemlemeye başlıyoruz. Biz yemlemeyi her gün aynı saatte yapıyoruz. Sabah ve akşam. E, yemlerde ani değişiklik yapmıyoruz. Hani hayvanların e, tamamen alıştığı düzeni bozmuyoruz. E, sabah yemlememiz bittikten sonra yaklaşık bir on beş yirmi dakika burada bekliyoruz. Gözlem yapıyoruz. Yine aynı şekilde hani hayvan yiyor mu, keyifli yiyor mu ya da yemiyor mu? Mesela yemiyorsa ne var? Hani tamamen bir gözlem. Gözlemimiz bittikten sonra e, çıkıyoruz. Çünkü koyunlar siz de biliyorsunuz böyle içine durunca e, biz ona bakıyoruz, o bize bakıyor. <laughs> İnsandan biraz rahatsız oluyorlar.
Evet.
O yüzden biz hani çıkıyoruz. Zaten kamera sistemimiz var. E, kendimiz ofise geçip kameradan da gözlem yapıyoruz. Yani hayvan burada rahat, insan yok, gayet rahat yemini yerken biz de kameradan onları gözlemliyoruz. Hani yerken herhangi bir problem yaşayan var mı, hasta olan var mı, yani geviş alıyor mu? Tek tek hepsini gözlemliyoruz. E, gün içinde belli saatlerimiz var. Bu saatlerde e, personel arkadaşlarla beraber içeriye giriyoruz. Sabah rutin olarak her gün suluklarımız temizleniyor. İçindeki suyu tamamen boşaltıyoruz. Zaten otomatik şamandıralı suluklarımız. Temizliyoruz. Sulara vitamin takviyesini yapıyoruz. Hayvanlara e, altlık her zaman kuru, yumuşak bir altlık sağlamaya çalışıyoruz. E, iki günde bir, en fazla üç günde bir altlarına kireç. Yani bunlar artık hep bizim rutin e, işlemlerimiz. E, belli periyotlarla düzenli olarak ayak tırnak bakımı yapıyoruz. Çünkü amacımız burada koruyucu hekimlik. Yani evet. Hayvanlara topallık oluşmadan biz burada önlemimizi alıyoruz. Aynı şekilde gezmeyen hayvanlarda bazen bağırsak durgunluğu oluyor. Yani tamamen biz burada gün içinde e, işte tırnak bakımı, işte vitamin mineral takviyesi, aşılamalar. Yani sürekli hayvanların içindeyiz bütün gün diyebilirim.
Bayan olmanın zorluklarını yaşıyor musun?
E, ya muhakkak şu şekilde, e, evet teorik bilgi olarak fakültelerde e, hepimiz aynı sınıfta aynı sırada okuyoruz. Aynı dersi görüyoruz hepimiz. E, şöyle hatta ben e, bunu da söylemek istiyorum. Çoğunlukla benim gözlemlediğim kadarıyla e, gerçekten kız öğrenciler her zaman için daha hevesli, daha eğitime düşkün oluyorlar. E, ve şöyle bir algı var, sizin de dediğiniz gibi. Kızlar da hep şöyle, ya kedi köpek yapar, işte pet yaparsın ya da okulda akademisyen olursun. Ben bunu hiç düşünmedim. Yani ben üniversite birinci sınıftan itibaren çiftlik hayvanları. Ya öyle başladım, öyle devam ettim.
Ailende de galiba hayvancılıkla uğraşan kimse yok.
Ee, yok, yani biz hiç hayvan yetiştiriciliği yapmadık.
Şimdi biz şey deriz böyle, aileden gelen bir iş. Hani bir, benim ailemde de böyle hayvancılıkla uğraşan var.
Evet.
Arka ben de istedim. Hani ben de çünkü hayvanlara hay, böyle haşır neşirim. Ama sende tam tersi olmuş.
Evet.
Yani ha, hayvancılıkla uğraşan kimsen yok.
Bizde hiç yok. Evet.
Bu senin tamamen kendi isteğinle olan bir şey olmuş.
Evet. Evet. Ya şöyle, e, veteriner hekimlik gerçekten sevgi ve merhamet mesleği olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle evet.
Yani ben gerçekten bu hayvanları seviyorum ve şöyle düşünüyorum. Yani burada bir canlı var, e, bir derdi var ama anlatamıyor ve ben bunu anlayıp ona yardım edip onu tedavi etmek. Bu çok güzel bir şey.
E, veteriner hekimlik benim hani lisede hep hani düşündüğüm şey. Yani ben veteriner olacağım. Böyle başlayan bir yolculuk. Ya şöyle çiftlik hayvanlarında muhakkak zorluk oluyor. Şu şekilde e, başladığınızda tabii güç kuvvet olarak herkesin söylediği şey bu oluyor. Ya işte sen kızsın, nasıl tutacaksın hayvanı? Ya işte sen kızsın, hayvan sana bir vursa işte şöyle olur, böyle olur.
Hiç de öyle olmuyor da. <laughs>
Ya öyle olmuyor. Çünkü bir yerde bazı şeyler gerçekten teknik yani.
Evet.
Ve e, şöyle bir şey var. Her zaman için bunu e, kız veteriner öğrencilere özellikle belirtmek istiyorum. Kızdan veteriner olmaz diye bir şey yok. Kızdan çok da güzel veteriner olur. Ve e, şöyle düşünüyorum. Kızların daha titiz, bayanların özellikle daha titiz ve daha merhametli çalıştığına inanıyorum. E, biraz da sanırım böyle bir anaç duygumuz var.
Evet.
O kuzuların beslenmesi, bakımı, her şeyle daha çok ilgilendiğini düşünüyorum. Ve e, ya bayan yapamaz diyenlere kesinlikle karşıyım. Çok güzel veteriner hekim olur bayandan. Yani ben geliyorum, burada tırnak bakımını da yapıyorum, aşısını da vuruyorum, işte tedavisini de yapıyorum. Ha, yeri geliyor tabii zorlanıyoruz. Çok iri hayvanlar oluyor. iki üç kişi tutmamız gerekiyor. Yani buradaki personel tutarken ben de boynuna yapışıyorum. Hani ben de yapıyorum bunu. Ha, tabii güç olarak evet yoruyor ama e, şöyle en azından işin sonunda gerçekten bir verim alıyorsan diyorsun ki ya tamam ben bu işi yapıyorum diyorsun. Ve e, kesinlikle mesleğin bayanı ya da erkeği yok.
Şey oluyorsun değil mi? İşte mesela kuzuların doğmuş. Arkadaş benim kuzularım onlar. Hani çünkü sonuçta ben onu gebeliğini de gördüm, doğumunu da gördüm, her şeyini gördüm.
Evet. <laughs> Evet.
Bu, bu kuzu benim. Ya insan öyle oluyor. Mesela ben e, çiftlikte diyorum ki onu ben doğ mesela ben de oluyorum mesela doğumlarda görüyorum.
Evet.
Ben müdahale etmiyorum ama görüyorum.
Tabii.
Ya ben senin doğumunu gördüm ya. İnsan da böyle bir merhamet duygusu oluyor. O benim kuzum gibi oluyorsun.
Tabii tabii.
Ee, dediğin gibi ya hani bayanlarda biraz daha böyle anaç duygumuz biraz daha şey olduğu için.
Evet evet. Ben de mesela buraya geliyorum. İşte birkaç tane böyle belli kuzular var dediğiniz gibi doğumlarını gördüğüm. Çünkü ben buraya geldiğimde hayvanlar e, gebe olarak alınmış. Hani gebe hayvanlar var, yeni doğanlar var. Ben geldiğimde yeni doğmuş olanlar vardı. Şimdi gebe olanlar doğunca ben böyle gidiyorum mesela, görüyorum ya. Ya diyorum minnoş büyümüşsün sen falan oluyor yani bizlerde biraz.
Evet.
Ee, gerçekten daha böyle şey e, oluyor yani sahipleniyorsunuz. Ku- kucağımıza alıyoruz, kuzuyu seviyoruz, biberonla besliyoruz bazılarını. Yani gerçekten e, çok güzel, çok güzel bir iş.
Evet Şeyma, ben sana çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir işletmede benim küçüklüğümden beri duyduğum Ünal Çiftliği, e, duyduğum böyle bir işletmede bizi konuk ettin, bize güzel ağırladın.
Evet.
Bütün e, İle de France hakkında da sor, sana sorular sorduk ve güzel bilgilendirdin. İnşallah güzel olmuştur. Ben şimdi tekrardan sana çok teşekkür ediyorum. Bayan olduğun için sana çok teşekkür ediyorum. Öncelikle akıldaki düşünceleri, bayan çalışamaz düşünceleri kırdığın için ben de herkese göstermek istedim. Bayan çalışamaz. Yok, gerçekten hayvan işletmesinde bayan çalışır.
Diyebilmek evet. istedim. Seni de bu yüzden e, görüşmek, konuşmak istedim. Çok güzel de açıklama yaptın bize. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün Ünal Çiftliği'ndeydik. Benim gerçekten de çok merak ettiğim bir çiftlikti burası. E, işletme sahiplerinde genç olması ve benim küçüklüğümden beri e, Ünal Çiftliği duydum ve bununla büyüdüm. E, burada olmaktan çok mutluluk duydum. E, Şeyma'yla da görüşmekten, konuşmaktan, bilgi almaktan çok mutlu oldum. Çok güzel güzel aydınlatıcı bilgiler verdi bize bugün. Bizi de burada çok güzel ağırladı. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. E, bugünlük bu kadar diyorum. Bir dahaki programda görüşmek üzere diyoruz ve hoşça kalın diyoruz.
Hoşçakalın.